Mart ayında fidelerini yetiştirmek için viyollere ektik tohumları. Sonra fideler belli bir büyüklüğe eriştikten sonra işte bunu seralarımıza diktik. Ve işte tabii bu toplamda 2 ay gibi bir süre oldu. Yani bir 10 gün içerisinde kızarmaya başlar diye düşünüyoruz. Salatalıkta 15 gün kadar önce ilk salatalıklarımız çıktı. 2 günde bir topluyoruz. Ve anlaştığımız markete teslim ediyoruz. Gibi turşu salatalığı ektik. Yani turşuluk satacağız burada da. Tabii eğer depomuzu tamamlayabilirsek kendimiz de bu sene turşu kurmayı da düşünüyoruz. Okulumuz bünyesinde 4 tane bölüm vardı daha önce. Bölümlerimiz işte adalet bölümü, muhasebe bölümü, büro yönetimi ve bilgisayar bölümüydü. Buna ben tarım bölümünü ilave etmiştim 2 yıl önce. Şimdi gıda teknolojisi bölümü de onaylandı bakanlık tarafından. Burası tarım, gıda ve hayvancılık okulu olacak. 2 adet seramız var. Bunun haricinde gördüğünüz alanda 4,5 dönüm daha alanımız var. Bu alana bakanlığımızla yaptığımız görüşmeler ve yazışmalar neticesinde bu yıl sonuna kadar 8 adet sera yapılması düşünülüyor. Bu seralarda her türlü sebzeyi yetiştirmeyi düşünüyoruz. Yani 10 çeşit sebze yetişecek. Tabii bu en az senede 3 dönem ürün almayı düşünüyoruz. Buna ilaveten okulumuzun bahçesinde duvarların iç kısmındaki alanda da çiçek serası, camlı çiçek serası oluşturacağız. Ürettiğimiz ürünlerden Turşu kurarak işte bakanlığımız yemekhanelerine, işte devlet yemekhanelerine turşu satmayı, okulumuz döner sermayesini işletmeyi düşünüyoruz bu şekilde.